Az salgılanması durumunda kişide pigmentasyon artışı görülebilir. Şimdi her ne kadar aldosteron, renin, anjiyotensin, aldosteron mekanizması ile gelse de aşırı A C T H sentezinde aldosteron sentezlendiğini de biliyoruz. İşte böyle bir durumda şöyle bir ifade kullanıyorlar. Diyorlar ki eğer sizin aldosteron oranınız gerçekten çok azalırsa bu ne yapacaktır? Yukarılara negatif feedback yapamayacağı için işte A C T H'ın aşırı artmasına neden olacak. Ama A C T H bir hormon ailesiyle beraber salgılanıyor. Buna pro-opiomelanokortin ailesi deniliyor. Yani bir hormon var arkadaşlar. Bu hormonun işte bir kısmı A C T H, bir kısmı M S H, bir kısmı bilmem ne şeklinde gidiyor. İşte sen burada A C T H'ı arttıracağım diye, çünkü kimse A C T H'e negatif feedback yapmıyor, yanında M S H'ı da arttırmış oluyorsun. O yüzden kişide bir pigmentasyon artışı oluyor tarzında bir yorum yapıyorlar. Aşırı salgılanması sinir hücrelerinde uyarılma eşiğinin artmasına neden olur. Ezber yok. Bunun da mekanizmasını öğreteyim sana. Aşırı salgılanması demek sodyumun artması, potasyumun aşırı azalması demek. Doğru mu? Peki sil hocam burayı. Bir nörona baktığım zaman ben dışarıda sodyumu görüyorum, içeride potasyumu görüyorum. Sen ne yaptın? Sodyumu aşırı arttırdın, dışarıyı aşırı derecede artı yükledin. İçerideki potasyumu da çok azalttın. Garibin potasyum artı yüklüydü. İçerideki negatiflerle savaşıyordu ama sen onu da azalttın, içeriği daha da negatif yaptın. O zaman mantık ne hocam? Sen polarizasyonu arttırdın. Yani bunun uyarılması ne olacak? Zorlaşacak. Uyarılma eşiği artacak. Mantık bu. Potasyum iyonu ile ilişkisi düşünüldüğünde kişinin bu hormonu salgılayamaması ölümüne neden olur. Neden hocam? Çünkü potasyum kalbin kasılmasını engeller. Bir kişinin potasyumu kontrolsüz bir şekilde artarsa ölebilir arkadaşlar.